Ya 70 bin lira para harcadım buraya. Gece burayı. Abi sen şunu bir çeksene.
Çektir yavaş çektir.
Maraş'ın en kral kuşçusu.
Adım Yılmaz Kıraç. Bu kuşçuluk sevdası bende çocukluğumdan beri bir hobi olaraktan besliyorum. Yani bunu beslemek bir aşk, bir sevda. Benim için yani bunun şeyi hazı anlatmayla bitmez. Biz bunu 4. ayda yani karpuz kabuğunun yere düştüğü zaman kanatlarını kırparız. 9. aya kadar bekletiriz bunları. Şimdi şu an kanatları geldi bu kuşlarımızın. Kondisyon yüklüyoruz günlük. Yarım saat, 45 dakika, 1 saat arayla. Bundan daha 15 yıl öncesine kadar biz filo güvercinleri beslerdim ben. Tabii onun hazzı bambaşka ama şu günümüzde 15 yıldan sonra bu posta merakı bizde başladı. Aslında ben pek tasvip etmiyorum posta güvercinlerini. Ama ister istemez biz de işin içine giriyoruz yani posta güvercinlerinin.
Bunlar kuşlarda kullandığımız ilaçlar. Yazlık, kışlık, mevsimsel ilaçlar var.
Vallahi ta geçmişlerden belli, yani çocukluğumuzdan belli. Biz bu kuşçuluğa öyle bir merak sardık ki artık bırakamıyoruz. Bir alışkanlık oldu. Yani şu anda da burada da kuş alım satımı yapıyoruz ama heves bu, merak. Herkes de yani seviyor şu anda.
Bunun zevki başkadır. Çocukluktan ben.
Abi birbirlerini toparlasınlar. Gel, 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 gel.
Canım benim, sevdam benim bunlar. Bunlar inan insanda stres, kasefe, hiç gam, keder bırakmaz. Bu sevda bende çocukluğumda bir komşum vardı benim. Hala da Allah uzun ömürler versin. Ökkeş Yaman isminde bir amcamız. Yani namı der Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta Kepekçi Ökkeş derler. O komşumuzdu. Onun kuşlarına bakarak ben de bu bir hobi oldu. Derken babam beni çok bıraktırmak için çok uğraşlar verdi. Baktı olmuyor. O seviyorum. Sevdiğimi de anlayınca tamam oğlum sen bu kuşçuluğu devam et.
Ben Mehmet Yaman. Kahramanmaraş Sakarya Mahallesi'ndenim. Sanayide esnafım. Bu iş bana babamdan kalma. Bu bir ayrı bir sevda. Bugün üniversitede yaktık, projektörümüzü yaktık abi. Bura kuşların havalanı abi. Kuş sevdası. Hobi bu bizde bir. Buraya geldik miydi? Günlük stresini atıyoruz. Güvercinlerimiz kendi çiftlilerimizden çıkan, evimizde yetiştiriyoruz. Eğitim veriyoruz aynı asker gibi. Bunlar da damımızda arkadaşlar arasında saat belirliyoruz. O saatte güvercinlerimizi bırakıyoruz. Işığından ülküyle.